Güzel bir gündü. Lactalis Türkiye'ye bize bu yarışma ve rekabet ortamını sağladığı için teşekkür ediyoruz. yüz yirmi takımdan sonra buraya gelmek bizim için çok önemli. Sektörün direktörlerine karşı sunum yapmak bize çok büyük bir tecrübe kazandırdı. Akgıda'ya, Lactalis Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz.
Bugün burada çok heyecanlı bir serüven yaşadık. Arkadaşlarımızla birlikte projelerimizi sunma fırsatı bulduk. Bunun vasıtasıyla da sektörün lider firması İçim'le birlikte ürünlerimizi tanıtmış olduk.
Projelere çok etkilendim, katıldığım için çok mutluyum. Akgıda'nın bu projesine bu kadar geldiğim için çok mutluyum. Çok güzel bir etkinlik yapmışlar. Herkesle tanışmak çok iyi. Gelecek yıllara da devamını bekleriz. Çok güzel bir etkinlikti.
Çok mutluyum bu etkinliğe katıldığım için. Çok güzel bir etkinlik. Yeni insanlarla tanışma fırsatı buldum. Çok güzel bir deneyimdi benim için.
Akgıda bizlere böyle bir fırsatı sunduğu için çok teşekkür ederiz. Günümüz gayet eğlenceli, heyecanlı ve güzel geçti. Günün sonunda da hiçbir kaybedenin olduğunu düşünmüyorum. Hepimiz gayet bilgilendik, öğrendik.
Heyecanın dorukta olduğu bir gündü. Akgıda'ya bizlere bu fırsatı verdiği için çok teşekkür ederiz.
Çok heyecanlı bir gündü. Burada olduğumuz için çok mutluyuz. Her şey çok özenle hazırlanmıştı. Bu projeye dahil olduğumuz için çok mutluyuz. Çok heyecanlı bir gündü bizim için. Her şey için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Benim için harika ve özel bir gündü. Her şey ama her şey çok güzeldi. Heyecanın dorukta olduğu bir gündü. Projeler harikaydı. Keyifli, eğlenceli bir günde her şey için teşekkür ediyoruz.
Bu etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Öncelikle Akgıda ailesine bizi burada ağırladıkları için çok teşekkür ederiz. Ar-Ge'nin sadece fikir olmadığını, aslında Ar-Ge'nin fikrin oluşumundan son ürüne kadar tüm her şeyi kapsadığını belirten bir süreçti. Bu noktada öğreticiydi. Herkese tekrardan teşekkür ediyorum.